O eksiği tamamlayana kadar devam.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Bir dakika bir dakika bir dakika tamam salacağım ben bir dakika. Aa bu gerçekmiş ama ya.
Nerede? Oğlum bottan nasıl gerçek amına koyayım? Elvin diye bot mu?
Yok gerçek o, şey tamam bir daha düştü.
Ama ama böyle oğlum.
Bu onun diğer diğerinin arkadaşı.
Oğlum Oğlum bot bunlar.
Onun diğer diğerinin arkadaşı.
Bot. Like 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 like.
Bir su, su içeyim.
Kanka arkadan supportladın girdik. Pa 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 ta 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 ta.
Lan adamı tableti mi kırdı, ne yaptı lan?
Kasma amın tableti kasma. Yoksa ben hacklendim mi? Videodayız diye bir şey demiyorum. A**ına koyayım vura.
Ya bir şey rica edebilir miyim bir de sol arka koltuğuma geçebilir misin? Geldim ayak.
Allah çarpsın göt sikecekler hadi bak.
O çatıda mı o?
Ondan koydum ben şimdi dur sen. Bu adam orası çıktı Rıza baba gel.
Ha geliyor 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 oynuyorlar. Headshot headshot. Oy oy oy.
Sen ciddi misin?
Oy bir kaldı.
Mümkünse rank kasma ama.
Ya ben bu videoda sana bir hediye vermek istiyorum.
Hadi. Ya yapma işte bunu ya. Bunu yapma işte ama.
Arkadaşlar selamlar. Şu anda mikrofonum kapalı ee, ve yanımızda Barbar var. Ben size bir planı baştan sona anlatayım. Şu anda beni duymuyor. Discord'dayız abi. Şöyle göstereyim. Bakın mikrofonum kapalı, beni duymuyor. Hemen size özet geçeyim dostlar. Ee, Barbar'ı bilirsiniz zaten. Avrupa birincisi oldu kaç sezon üst üste. Ve inanılmaz güzel sinirlenmeleri var. Hani özellikle bir Zypra sahnesi var ki bilmeyenler için bir ekrana koyalım. Yani ben böyle haftada bir kere izliyorum. O kadar gerçekten <laughs> eğleniyorum. Baya böyle sinirleniyor tabii eksi yiyince falan. Ama gerçek hayatımda öyle değil tabii ama normalde çok sinirli. Bugün de öyle video çekme falan muhabbetleri oldu. Ben dedim duo girelim falan, hani yargı dağıtırız falan dedim ama aslında işler öyle değil. <laughs> Ben biraz bayağı bir toksiklik yapacağım. Hatta bu videoda sizler bile bana uyuz olabilirsiniz ama birlikte çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Onu delirteceğim. Şimdiden dostlar birer like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım.
Uçak sağlam gibi ha. Bak eksi yemeyelim.
Başlayalım. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla yanımızda Avrupa'nın Fatih'i Barbar'la birlikteyiz. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle selamun aleyküm. Çok adam var, eksiyeceğiz.
Ve aleyküm, ve aleyküm selam.
Çok adam var, eksiyeceğiz.
<laughs>
Aşırı adam var.
Adamın ilk lafı eksi yiyeceğiz arası. Bir dakika. Allah belanı vermesin. Harbiden çok adam var.
<clears throat> Çok adam var.
Bir baygın.
Koruma da yok. Helalim var. Ya helal.
Öl lan. İki baygın. Hop.
Helal.
Evet, üçüncüye doğru koşuyorum. Beni bir backuplasam mı kanka acaba? Hani öyle bir düşün. Hani öyle bir düşün.
Backup, backup, backup amına koyayım. Backup neredesin sen?
Yani peşime ver.
Dur bakayım, geliyorum geliyorum geliyorum. Dur. Bekle bekle bekle.
Pusuyor burada ha bu. Adam burada pusuyor. Burada olmalı.
Yo yo, uzakta uzakta biri var. Uzakta bir dürbünüm yok. Dürbünüm varsa çek. Aa gidiyor. Baydım kanka.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, harika.
Bak bunlar firavunlu falan da bak.
Aa gördüm.
Bunlar tehlikeli, bunlar rank katan adamlar bak. Adamlar bak.
Gördüm ki bir, bir kişi daha var orada, bir kişi daha var.
Bak baygın var, baygın var. Şurada baygın var.
Tamam.
Çek dürbün varsa.
Bir dakika. Dürbün yok ama deneyeceğim.
Yedin onu, yedin onu.
Tamam.
Benim gözlerim görmüyor.
Oynuyorum. Duvarda pusuyor bence.
Nerede?
Sağ duvar. Evet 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 orada.
Sağda sağda sağda. Dalıyorum. Şey yap beni, gel bana.
Ben de dalıyorum. Buradan gidiyorum.
Solda gitti.
Tamam, tertemiz.
Ya sen neymişsin be adam?
Tertemiz abi. Her neyse dostlar, ne diyorduk? Çok güzel bir gameplay çekeceğiz. Beraber yargı dağıtacağız.
iki ve dört atacağız dedi. Bence iki ve dört hiç de sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ben botları falan da salacağım zaten Barbara.
Oyuncuyum yani.
Problem yok onunla ilgili.
Başta konuştuk çünkü. Botlar ince çizgimiz.
Allah belanı vermesin. Önde ses mi duydum? Yok. Sadece otuz mermim var.
Kanka ben paso arkandayım. Baktım öldün direkt kaçarım ha. Hiç eksi meksi anladın mı? O işler bizi bozuyor, direkt kaçarım yani.
Mikrofonu kapattım. Bir şey diyeceğim. Rütbesizde olduğumuzu unuttu mu? <laughs> Giremiyorduk ki sen.
Bak internete mi gitti? Ne oldu? Dondun. Bir şey oldu.
Geldim geldim, buradayım.
Alo. Allah çarpsın aklımı aldın ha.
Buradayım buradayım. Ha,
Abi ne oldu? Elim ayağım titriyor, elim ayağım.
önde adamlar var da. Şu sağdan ben bir loot alacağım bu arada. Mermim falan yok ya.
Kanka bu military falan bizi bozuyor biliyor musun? Biz normalde Hameski atlıyoruz.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Yani ama sen yine de şeysin ya. Tam bir prosun yani.
Bizde.
P U B G Mobile'in prosu.
Bir de nasıl biliyor musun mesela? Şimdi eksi yersek Vural anladın mı?
Evet.
Ee, o eksiği tamamlayana kadar devam.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Değil mi öyle? Peki, peki bir şey soracağım.
Aynen adamları salmıyorum.
Mesela eksi elli yedin ya. Allah aşkına hani böyle kaç maçta telafi oluyor?
Evet.
Çok merak ediyorum.
Full win gidersen eğer bu puandaysa benim puanımda şu an benimki puanı en az e, on beş yirmi maç. En az. En az.
Abi ne diyorsun? Bir de o maçların win falan olması lazım değil mi mantığı?
Full win. Tabii. Tabii tabii. on beş kere arda arda win alırsan eksi kırkı eksi elliyi çıkarırsın.
Sadece otuz mermim var. Mermi bulamadım.
dokuz ne? Mermin ne?
dokuz milimetre.
Mermin ne? dokuz milimetre köpeğin olsun al.
Oyo tamam. Reload atayım, oynayalım.
Arkadan bir şey geliyor. Arkadan adam geldi. Ark
Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam salacağım ben, bir dakika. Sen botu al, botu al.
Adam olabilir, bot da olabilir, emin değilim.
Sen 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 botu al.
Ver bir sal botu.
Aa bu gerçekmiş ama ya.
Nerede?
Gerçek.
Oğlum bottan nasıl gelecek amına koyayım? Elvin diye bot mu?
Yok gerçek. O, tamam da abi sen bir şey söyleyeceğim.
Bakacağım.
Emülatörün botu böyle oluyor bu arada. Sen o kırk beş A C P'leri nasıl yok ettin?
Oğlum neyi nasıl?
<laughs> Mermi bir vardı, bir varmış, bir yokmuş.
Ayak sesi var bak. Ayak sesi var bak.
Eksi şey tamam, bir daha düştü.
Yerden ayak sesi. Ama ama böyle oğlum bot bunlar.
Bu onun diğer diğerinin arkadaşı.
Oğlum bot bunlar.
Onun diğer diğerinin arkadaşı.
Ya bot bot. Bunlar bot.
Abi diğerinin arkadaşı bak, sen emülatörün botu böyle oluyor. Adamlar kötü oynuyor. Yani sen bot sanıyorsun, o kötü oyuncu aslında. Fatih Ligi'nde değiliz.
Harbi mi diyorsun?
Evet abi sen merak etme ya. Ön taraf var bu arada.
Hayatımda ilk defa böyle bir adam gördüm.
<laughs> Gerçekten bot bu arada arkadaşlar, yorumlara bak, bir şey, emülatör zaten benim izleyicim çoğu emülatör. Yazın abi yorumlara. Bot değil mi? Ay şey bot değil mi ne ya? <laughs> Şey, adam değil mi? Adam ama hani bot gibi adam. Bu önümde çok fena bir fight var.
Kesin o da bottur.
Ee, evet bu ger- bu gerçek bir adam.
Bu gerçek. Bu gerçek. Helal olsun.
Nasıl anlıyorsun gerçek olduğunu? Daha var, daha var, daha var, orada var, orada var, orada var.
Kanka. Oğlum trollüyor mu?
Val yemin ederim var.
Ne yapıyor amına? Nerede adam nerede?
Yemin ediyorum ki orada var. Karşı binada.
Neresinde peki? Infoda ben
Ben yok yoksa topik olayım. Bak like falan da istemedik daha bu videoda ya.
bak al. Al o zaman bu sana gelsin. Orayı kapadım. Oradan bakamaz. Sen sağ pencereye bak. Gerisi bende.
Mantıklı. Aa duydum duydum duydum.
Evet.
Evet önde.
Kardeşim kanka arkadan supportladın girdik. Pa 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 ta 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 ta. Önünde ta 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 ta.
Ya böyle kill çalım. <clears throat>
Kill mi? Adama dört tane S vurdum.
Bir şey değil mi? Net ben yetmiş seksen vurdum o adama. Son yirmi canını falan vurdum kanka. Neyse sıkıntı yok.
Şimdi Allah Allah'tan videodayız.
S- sıkıntı yok.
Vallahi adama bir koydum, dört tane S vurdum adama.
Çok net çaldın ama neyse bu tartışmayı koyma bu arada. Şey.
Oğlum dört tane S vurdum ya.
Dur abi bir dakika like isteyeceğim ya. Tam lafa gireceğim. Tamam. Ee, şey. <laughs> Pardon bu arada şey. Biraz şey oldum. Dilim dilim sürüşüyor. Bir su, su içeyim.
Like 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 like.
Arkadaşlar bu arada bu ikiliye bence bomba bir like at. Ananı avradını. Bot değil o. Bir dakika.
Bot.
Değil abi nereye? Ha, bu bot bot tam pardon. Fark edemedim ya, fark edemedim.
Tövbe estağfurullah. Bot dedim mi Vural'dan hızlısı yok. Allah çarpsın bak.
Fa fa fark etmedim bu arada gerçekten şeyden değil. Arkadaşlar bu arada bu videoya hala like atmadıysanız lütfen birer tane like atmayı unutmayın. Atmış olduğunuz like'lar çok tatlı bir destek olarak geri dönüyor. Bu arada benim sekiz kilim var. Gerçekten bebek gibi bir maç olacak. Arkanıza yaslanın, keyifle seyredin abi. Yanımda zaten hani barbar var, anladın mı? Hani böyle büyük ihtimalle hiçbir şey de yapmasam win alacağım diye düşünüyorum. O yüzden rahatım. Bir tık rahatım aslında kanka. Sesin gelmiyor bu arada senin.
Kanka enerji var mı? Ağrı kesici de olur. Nereye gitti bu a**?
La sese ne oldu? Benim Discord'um mu çöktü? Oyundan açayım. Sesim gelmiyor mu? O Discord'dan. Lan adamı tableti mi kırdı? Ne yaptı lan?
Kasma am***ın tableti kasma. Yoksa ben hacklendim mi?
Five minutes later.
Tamam. E, Discord şu an bağlandı ama.
Geliyor mu?
Ben ne yap? Ben bu arada bir şey değil mi? Dem deminki botu salmayıp <laughs> vurdum diye tableti falan kırdın sandım.
Kasma. O tablet.
Bana kızdın sandım. Korktum.
Yok sana niye kızayım ya?
Ha tamam, kızmadın değil mi?
Sana... Yok kızıyorum, bir tık kızdı, sinirlendiriyorsun beni de. Olsun, seni seviyoruz, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim, bu sende de oldu değil mi?
Evet evet bende de oldu. Bende de oldu. Discord çöktü sanırım bir ya. Bizde ilgisi yok yani. Şey bu arada e, ne derler ona? Tam şey diyordum ben de. Zaten diyordum bu maç hiçbir şey yapmasam da win alırım. Yanımda barbar var diyordum da.
Kanka fazla da şey yapmayalım da gaza gelmeyelim de.
<laughs> Her neyse dostlar, military bebek gibi temizledik. Kaç kill var kanka sende?
İki.
Bayağı iyi killimiz var. Ee, bende de sekiz var. on kill'le buradan çıkıyoruz abi. Şöyle köprü pusu yiyebiliriz bu arada ya. Senin loot ne durumda?
Kanka benim loot Osuruk teyyare selam söyle o yare.
Aa bir dakika.
Ne gördün?
Şey şeyi unuttum.
Ne unuttun?
Abi ben şu kenarda bir adam vurmuştum. Onu bir lootlayayım ben ya.
La alırız alırız. Şimdi zamanı mı?
Ne? Yo yo lootlayayım ben onu bir ya.
La gideriz gideriz gel. Tamam ne istiyorsun ben vereceğim sana.
Yo yo onu ben onda kesin iyi bir şey var ben. Çok iyi var onda loot.
Allah aşkına merak ettim ne var adamda ya. Bakacağım amına koyayım.
Ben onu vururken anladım ondaki loot'u.
Nerede hani?
Anda burada tam. Bir dakika dönemedim, virajı alamadım. Yalnız o loot'a ben bakarsam şey merak edeceğim.
Yo vallahi merak edeceğim. Yemin ederim merak ettim ya.
<laughs> Aa.
Allah aşkına döndürdüğün loot'a baksana be.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Adamın üç level kaskı.
Al S K S'yi al da bari.
Adama nasıl headshot vurduysam bütün loot'u gitmiş ya.
yüz seviye.
Direkt erimiş yani vurdum darbede.
Lan yedi altmış ikileri de mi aldın? Neyse dur.
Aldım aldım, bana lazım. Mermi mi lazım sana?
Yo yo sıkıntı yok.
yedi altmış iki mi? Tamam biraz vereyim benimkilerden.
yedi o zaman S K S'ye geçeceğim. Dur geçtim.
Tamam.
Ver kanka.
Bir de al, atsana oyun.
Ya bağlantım mı koptu amına koyacağım?
<laughs> Al abi.
Kanka çok verdin ha, bu yarısını vereyim bak lazım olur bak. Şşş.
İyi bayağı verdim, bir altmış yetmiş falan var orada.
Böyle olmaz da yarısını al bunun oğlum. Bu, lan kimse kimse yapmaz bu iyiliği.
Baga falan mı girdi? Mermi az mı geldi sana? Ben anlamadım ki, yarısını verdim.
Bir tane attın ki. Bir tane atmadın mı?
Hayır canım, niye bir tane atayım? Allah Allah. Baga falan girmiş olmalı ya.
Videodayız diye bir şey demiyorum. A**ına koyayım bura. <laughs> Bir tane mermi atıyorum bura.
Ya bir şey rica edebilir miyim bir de? Sol arka koltuğuma geçebilir misin ya? Benim evet, ben duo oynarken benim öyle bir tikim vardı.
Sol arka mı?
Rahat edemiyorum.
Tamam. Bir de buradan görünmüyor ki.
Bir dakika şurada.
Sağ adam gelirse ben görürüm şimdi bak.
Bir geliyorum lavaboya gidip.
Lavaboya mı gidip?
Arkadaşlar mikrofonu kapattım.
<laughs> Arabayı sal. Arabayı sal.
Mikrofonu kapattım şu an.
Tam nereye işaretle ben götürürüm.
Bir şey diyeyim, biraz korkuyorum bağıracak bağıracak diye.
Arabayı sal. Bizi öldürecek ya.
Bir de şey gülesim geliyor sürekli. Yani ben düşünün normalde açıp...
Ne yaptın oğlum? Body'nin adamı mısın sen?
<laughs>
Eksi yedirmeye mi çalışıyorsun? Anlamadım ki. Araba geliyor. Allah çarpsın araba geliyor arkadan.
Nerede?
Lan yemin ederim araba geliyor arkadan.
Lan ben niye görmüyorum? Mikrofonum kapalı hala şu an. Halledeceğim bir şekilde dostlar, gülmemeliyim. Çok gülüyorum. O da gülüyor ben gülünce. Onun şey sakin şey olması lazım.
Ali o ar arkadaki arabayı büyük zoomla ha, bilgin olsun.
Çok şey yapmam lazım.
Şş, bir şey değil mi? Allah çarpsın araba geliyor buradan ha.
Kızdırmam lazım biraz daha. Biraz daha kızdıracağım. Ama dostlar şu videoya bomba bir like atın. Bak daha yeni tanıştık. Ne oluyor?
Amına koyayım. Ben sana dedim ama, ben sana dedim ama, ben sana dedim ama. Gel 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 gel. Dur dur dur, sakin ol. At bırak. Helal lan sana.
Mikrofonu hala açmadım. Geldim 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 geldim.
Ali abi sesi aç, mikrofonu aç.
Tam var ya lavabodan geldim. Ayak geldim ayak.
Allah, Allah çarpsın göt sikecekler hadi. Bak kanka buradan gidelim mi?
Hop.
Bir sis daha atayım mı?
Hop.
Adam nereden gördü? Nasıl vurdu amına koyayım?
Ben de anlamadım yani. Onlar bizim arabayı gördü galiba. Bizim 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 te Aa, atayım atayım mermi atayım.
Bir tane bir tane mermi attığın için adamlar vuramıyoruz bak. Mermi mi?
Ben o bug'a girdi bu arada ya.
Tamam çok iyi.
O çatıda mı o?
Ondan koydum ben şimdi, dur sen.
H S'si var, bakamaz bir daha Rıfkı.
Çok iyi. Aa bir dakika, yoldan gelen var, o ne?
Ay iki kişi iki kişi.
Ananı avradını. Ne vurdun lan?
Bot baydı onu. Allah canımı alsın, kör vurdum botu.
Yemin et.
Gel aşağı, Allah çarpsın. Bot baydı, yemin ederim gel vururuz, iki kişiler.
Canım yok ya benim.
Canın nasıl yok?
Canım yok benim.
Canın mı yok o zaman?
Ben yok ben rushlayamam abi şu an.
Gel gel. Vallahi araştırdık bunu.
Kusura bakma.
Ay amına.
Ben şu an rushlayamam. Bota ben çok be- benim kilimi çaldı o, biliyor musun ya?
Vallahi araştırdım. Adama ben vurdum ama sen mi vurdun yukarıdakini? Hangisini vurdun? İki kişi.
Yok yok ben bot bot.
Lan! Kafam sesi geliyor bir yerden.
O ne? Lan bu kim? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Lan. Oğlum Allah çarpsın, neredeki bot nasıl ışınlandı?
Abi fo, o o badi badini badini gönderiyor bunları.
Yemin ediyorum şuradaydı bak. O...
Badini gönderiyor ama bot.
Allah çarpsın burada ananız.
Aa tepemiz mi var bizim?
Öldüreceğim ben ya.
Ta bir şey söyleyeceğim.
Bu A V M almış.
Şu...
Kanka evde evde. Adam evde.
E şuradan tava attı birisi.
Evin üstünde.
Ç köprünün üstü. Aa beni gö- Lan ayağımı mı görüyor?
Sakın kıpırdama.
Nasıl görüyorsun?
Kıpırdama. Kıpırdama. Aynen öyle. Tamam vuramaz artık, vuramaz. Çok iyisin. Vallahi. Kanka bunlar iki kişi. Biz de iki kişiyiz. İkimize ikimiz bayram etsin. Anladın mı? Bunları yiyeceğiz.
Arkadaşlar bir daha mikrofonu kapattım şu an. Ben elimden geldiğince kötü oynayacağım.
Kanka ikimiz aynı anda piklemeyelim.
Onu yorduruyorum şu an.
Ben vurayım sonra sen vur, tamam mı?
Bak baygın falan yapıyorlar onu.
Bu ne yaptın ya? Gitti mi lan?
Yoruyorum onu, anladın mı? Yok buradayım. Üçüncü şahıstan izliyorum adamları.
Oğlum buradan nasıl izliyorsun üçüncü şahıs?
<laughs> İzliyorum abi. Şey ben, sen şimdi bilmezsin. Emülatör ya, ekranım büyük benim. Görüyorum ben şu an adamları. Var ya şey, çatıdaki mesela kafasını gösterip geri indiriyor. Seni baydı.
Allah karışacak. Bu adam beni bayıp duruyor habire.
Şuradan bence sağa gel biraz. Biraz sağa gel. Biraz daha. Tamam. Tam tekere denk gel.
Kanka kitim var mı ya?
Abi bütün kiti de sana verdim ha. Neyse tamam. Şu tavayı kim attı onu düşünüyorum ben ya.
Hava mı?
Baksana yolun ortasında tava var. Demin tepemizden doğru uçtu.
Sen attın. Sen attın.
Yo ben atmadım.
Bot, bot atacak hali yok, sen attın.
Bu adam mavi evde mi? Dur ben şuradan üçüncü şahıs yapmaya devam edeyim.
Bu adam sapık gibi pikliyor. Alma.
Tamam gördüm gördüm evet.
Bu adam orospu çıktı Rıza baba gel. Bu adam harbi bize oynuyor gibime geliyor.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ayakta oynar mısın Cansu? Video çekeceğiz dedik ama sen...
Kanka adam da A V M var, adam da A V M. Ben S K S'yle üç tane vuruyorum anca ölüyor.
Sen ayakta oynamıyorsun ki şu an.
Allah Allah. Ben anlamadım niye böyle oldu ya.
Bir şey değil mi? Gel gidelim buradan. Tekerimiz duruyor mu bizim?
Kanka hemşerimiz duruyor da bu arkadan vurur gibime geliyor. Bence gitmeyelim, dur bir.
Bence vuramaz.
Sistem mi? Sisim var mı? Sis versene kanka.
Sana gel kit vereyim kit. Al sen bunu bir. Sis var.
Çok iyi. Çok iyi.
Şuraya attım.
Sen bir şey diyeyim mi? Sen nereye lootladın böyle otuz beş tane sis?
Benim son son kitimi verdim sana şu an.
Ben bandaj dönerim kanka, bas.
Hop hop.
Yok anas. Cover'dayım, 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 cover'dayım.
Oha!
Hiç sıkıntı yok, cover'dayım.
Lan nereden vuruyorsun?
Lan bu hile mi lan acaba? Baksana bana.
Adam sadece seni vuruyor. Beni de vurmuyor ha.
Adam sadece beni vuruyor.
<laughs> Sadece seni vuruyor. Bu şey Badin'in adamı bu.
Ben anlamadım. Adam direkt.
Ha geliyor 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 oynuyorlar.
Kanka bu adam olabilir ha. Nerede oynuyor lan?
Headshot headshot. Oy oy oy.
Sen ciddi misin?
Oy. Bir kaldı.
Sen
Oy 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 oy.
Sen ne yaptın amına koyayım? Hile falan mı?
<laughs> Bu kadar basitti bu arada kanka.
Kanka basitti de Allah'ını se- almışım eline S K S.
Yok ki adamda A V M vardı.
Ya bunlarda da ne bu cesaret anlamadım ya.
Ben de anlamadım. Bunlar ne kafası?
Baksana abi nasıl yok ettim adamları bu arada. Yalnız var ya neye uğradıklarını şaşırdığına yemin edebilirim bunları.
A V M istiyor mu? A V M vereyim mi?
Abimi istiyorum evet. Hadi sayemde eksi yemedik ha. Hadi var ya yine yine bugün.
Helal olsun. beş altını biz de biz de artık tava tava fırlatacağız.
on iki kilim var kanka, ben vuruyorum zaten, bir şey olmaz. Sen şey yapman yeter.
on iki kill mi? Ne, ne ara aldın on iki kill'i?
Bu ara aldım işte ya. Ben
Şimdi mermi kaç tane mermi var? A V M mermim var.
beş tane var sadece.
Yeter, adam olana çok bile.
<laughs> Nasıl scope var mı?
Al. Al. Bana da al, delirtti beni ya.
Bu arada arkadaşlar biz daha yeni tanıştık. Ee, her neyse ona rağmen çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Bayağı da iyi ikili olduk. Yani şey barbar düşüyor, ben kaldırıyorum.
Mükemmel bir duo olduk. Sen mümkünse, mümkünse, mümkünse rank kasma ama. Ya da benimle kasma. Allah çarpsın katil edersin.
Ben çok iyi, ben, ben çok iyi rank kasarım bu.
Mermi geliyor, mermi geliyor.
O ne ama?
O A V M'yle aldım, vurdun onu. Arabamızı aldırmayalım da arabamızı aldırmayalım.
Bayacağım. Bir baygın.
Oy. O zaman ilerliyorum ben. Mortal Kombat gel.
Tamam. Kalaba ma- ma- arabamızın ağzına sıçtı bu arada o herif.
Sıçsın sıçsın var ki arabamız, gel.
Tamam. Ee, kilimi çektim.
Gel. Harikasın.
<laughs> Sağda mı?
Diğeri de sağdan küçücük gidiyor kanka.
Tamam. Onu da alacağım. Tam. Aa araba. Arabaya binip gidiyor mu o? Aa yok, hala sıkan var.
Gitmiyor oğlum, gitmiyor. Kim gidiyor?
Bir tanesi arabayla gitti bak, arkaya gidiyor. O başka takım galiba.
Ben pikte oynayacağım. A V M'yi vurursun, indirirsin onu.
Tamam. Body'li. Bir şey diyeyim mi?
Body'li rushlayayım mı?
Oynasana ya. Oyna oyna.
Kanka ben bunu kör ettim, gel.
Body.
Body mi yedi? Vuracağım.
Evet evet body yedi.
Solda meklerinde var bunun.
Tamam ben sağından oynuyorum.
Suya mı atladı la bu?
Aa evet evet suya atlamış, yüzüyor.
Aa, yüzüyor yüzüyor.
Abi adam bizi ne oyaladı ya. Kanka bu arada bir tane vursan düşecekti ya. Hiç görmedin mi?
Kanka adamı vallahi görmedim ya. Kanka o zaman sen köprünün başına git git.
Ben gidiyorum. Hangi köprünün, hangi başa? Sağ başa mı sol başa mı?
Kanka köprü başı işte. Şeye git.
Hangi başı ama kanka şimdi iki tane başı var köprü.
Oğlum işte alana doğru ki başı.
Kanka orası alan dışı, oraya gelemem. Şeye gelsene, bu tarafa gel. Gelirsin sen.
Abi ben geleceğim sana doğru da.
Oo çok kasıyor bu arada burası.
Bu adam yüzüyor da nerede yüzüyor ya?
O adam ne yaptı abi? Suya mı öldürecek kendini ya?
Bu adam bence korkudan terse alan dışına gitti bence.
Ananı avradını.
Sakin sakin sakin.
Oy! Allah belanı vermesin.
Ne biçim vurdun lan nasıl vurdun?
Ne yaptı biliyor musun adam?
Oğlum nasıl vurdun?
Pusarak gelmiş şeye şeye bindi bana sıktı. Neydi onun adı? Şunu.
Adam nasıl sıktı mi? Ama helal olsun ha.
Şu safe zone'a doğru gidelim.
Vallahi seninle rank kasılır ha. Harbi kasılır.
Tamam. <laughs> Vallahi arkadaşlar Barbar'dan bunu duyduysam harbiden kasılır.
Refleksleri iyi. Refleksleri iyi.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
Kasılır da adamı nerede vurdun lan?
Kanka artık gel de gidelim, bırak boş ver. Vallahi dostlar güzel bir şekilde köprüyü de temizledik. Ee, eline sağlık kanka burada, çok iyiydi.
Ne demek? Hepsinin içinden geçmedik mi?
Hepsinin içinden geçtim geçtik evet. Ee, şey Uaz var mı ya? Ben bu arabayı hiç sevmiyorum. Ben bu arabayı hiç sevmiyorum abi. Uaz lazım. Ben oyun sonunda Uaz'la binmezsem kanka öyle bir benim totemim var.
Ben kullanayım mı? Ben kullanayım mı?
Yo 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 ben kendim kullanırım da Uaz'a binmezsem win alamıyorum ya. Öyle bir totemim var benim.
Harbi mi?
Evet şu Uaz'ı bir bulayım. Şu an adam görsek bile fightlamayalım. Kesinlikle yani harbiden ölürüz.
Alan dışına gidiyorsun kanka.
Abi yok mu burada bir Uaz ya?
Kanka boş ver, ne yapacaksın o azı?
Tamam ama Uaz abi, Uaz nasıl olmaz ya? Uaz lazım bu arada bize.
Adamı gördüm kanka.
Nerede?
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Tamam boş ver boş ver boş ver boş ver.
La yukarıda vururuz, vururuz.
Vurur muyuz?
Koşuyor. Vururuz bence.
Abi Uaz yok ya, nasıl vuracağız ki?
Yattı, yattı.
Bak o kadar uğraşmaya gerek yok kanka, bir mermi yeter. Mermi yeter.
Yedim mi şerefsizim al. Oğlum gerçi A V M bir tane vuruyor. Bir canı vardı ama abi.
Oynuyorum bu arada. Yo baya ben zaten headshot vurdum, bir önemi yok bir canım.
Oyna oyna.
Ay yatıyor yatıyor yatıyor, solumuzda yatıyor.
Bırak lan motor abi. O McLaren la McLaren o.
Yatıyor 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 yatıyor. La orada yatıyor.
La adam değil la o adam mı?
Adam değil mi?
Adam değil la o.
Aa adam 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 o adam o adam.
Oğlum motor amına motor. Bak patladı.
Ha motormuş. Abi bak Uaz'ı bulmazsak böyle olur işte ya.
Gel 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 yap. Adam adam kaldırmış, ağaçta kaldırmış. Baygın.
Kaldırmış mı?
Kaldırmış kaldırmış. Diğeri de orada.
Kafa atıyorum. Hop.
Attın kafa.
Tamam temiz. Bir şey değil mi kanka? Ben sana bu videoda bir hediye vermek istiyorum ya.
Verin o hediyeyi. Hediyeyi her zaman açığız.
Arkadaşlar o Uaz bulsam anasını satayım kulübeye sıkıştıracağım.
O sevdandan bir vazgeç ama önce de.
McLaren'la yapacağım, İnşallah çıkamaz. Belki uyanırız bir sahilde, dur konuşma uzat ellerini sakince.
Sesin güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim. Ya ben bu videoda sana bir hediye vermek istiyorum.
Verdin o hediyeyi.
Gerçekten. Burada olduğun için çok teşekkür ederim.
Sabahtan beri oynuyoruz zaten.
Ama bir dakika bakma bakma bakma. Bak bakma bak bakma.
Bakmıyorum, bakmıyorum. Tam ben şu kulübenin içine gireceğim.
Ben şuraya özel hazırlıyorum.
Şu kulübenin içine giriyorum.
Hangi? O kulübe mi? Yok boş ver ya.
Bir de adam çıkıyor kulübeden.
Buraya bıraktım, buraya, buraya bıraktım. Vallahi arkadaşlar adam o kadar videomuza geldi. Konuk oldu. Yani ba bayağı da güzel temizledik açıkçası. O sebepten ne derler ona? İçinde içinde içine bıraktım şeyde.
Ya adam.
<laughs> Vallahi bana bana yakışmaz bu saatten sonra A V M'yi kullanmak.
Adam. Adam. Dürbün. sekizi ver. sekiz yok mu senin?
sekiz mi? Tamam bir dakika. Onu da bırakayım. Şu arkada bir dakika, şurada adam var.
Dürbünü ver be.
Abi oradan ses aldım ya bu arada. Ha dürbün içerideymiş bu arada, görmedin mi? Aa kanka ağacı adam, Allah kahretsin. Lan nasıl adam gibi görünüyor bu emülatörde.
Altın var mı?
Şeyi bıraktım bu arada.
Lan bin bin gidelim, bin gidelim.
sekiz x'i bıraktım.
Parayı karıştırma, bin gidelim.
sekiz x'i bıraktım, sekiz x'i.
Nereye bıraktın? Nereye bıraktın? Altı. Ya yapma işte bunu ya. Bunu yapma işte amına koyayım.
Bir dakika bir dakika.
Oğlum alan geliyor. Alan geliyor, alan geliyor.
Bir şey olmaz. Bizim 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 merak et. Ananı avradını o ne?
Alan geliyor, alan geliyor.
Lan kim sıkıyor? Bir dakika.
La alan geliyor. Bırakma beni, bırak.
Lan A V M var sanıyorum ben.
Öleceğiz amına koyayım. Yere yat, yere yat.
A V M var sanıyorum. Kanka gel, gelemem gelemem daha gelemem daha gelemem daha, daha sana gelemem daha sana gelemem daha sana gelemem daha sana gelemem.
Yere yat, öleceğiz, yere yat. İstiyorum. La gelin gelin gelin. Bas kitini gel. La gelirsin.
Kanka gelemem. Kanka gel. E, bir video bir dakika, bir şey soracağım. Videom için videom için ne olacak eksi yesem?
Al. Al.
Beni tutarsın kanka. Gelemem artık.
Kanka evet gelemem kanka, gelemem.
Sen gelemem.
Ya bir şey kanka, özür dilerim ya. Kanka özür dilerim. Ta, bur burayı
Kanka yarrağı yedik, eksi yiyeceğiz şimdi. Bak şimdi görürsün. Eksi kaç yiyeceğim? En az eksi yedi, eksi sekiz yiyeceğim ha.
ya abartmıyor musun biraz?
Neyse sıkıntı yok canım sen.
Zaten ikinci, üçüncü.
Oğlum abartmıyorum değil. Eksi, ikinci isek eksi on yer miyim bilmiyorum. Ha, alan yakın alır.
Eksi ondan ne olacak kanka? Bir el bin alırsın ya bu arada.
O zaman git de vur da adamlar hızlı vur da bitsin oyun. Git git.
Tamam bir dakika. Kanka sen beni panik yaptırma ama.
Oğlum git.
Kanka sen beni panik yaptırma ama.
Oğlum git. Oğlum amına koyayım ne paniği öldürdün bizi ya.
Aa bittin mi? Abi ne?
Bittim amına koyuldu bittim.
Aa bu arada ben win alsam sana sa- sayıyor değil mi?
Saymıyor saymıyor. Ben öldüm.
Nasıl saymıyor ya? Bir dakika bir lavaboya daha gidip geliyorum.
Davaya mı? Oğlum maçı bitir lan. <laughs> Oğlum prostat mısın? Sabahtan beri lava diyordu.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Bana kıyamadığı için hiç şey demiyor ama yani hissedebiliyorsunuz değil mi ne kadar sinirlendiğini. Yeni tanıştık ya, aman biraz samimi olsaydık var ya ağzıma sıçmıştı bence. Geldim.
Kanka on beş kilim var.
Geldim geldim. Sıkıntı yok. Nerede göster bana.
Ne bileyim oğlum adam nerede, ara bul.
Kanka, kanka sana bir şey diyeceğim de. Rütbesiz değil anasını satayım, ne gerek. Sen beni rütbeli de davet ettin ama benim rankım yetmediği için otomatikman rütbesize çekti. Hiç mi dikkat etmiyorsun anasını satayım?
Nerede yazıyor?
Ne bir yerde yazmasına gerek yok. Çıkışta görebilirsin anca. Şimdi sen rüt...
Yemin et hadi.
vallahi billahi rütbesizdeyiz. Yemin ederim ki.
Eksi problem değil de ama koyayım.
<laughs> Abi çıldırıyorum burada sabah.
O zaman sevindim. O zaman iyi. O zaman iyi çünkü eksi on demek beş maçtır.
Eksi on demek beş maç demek ama şimdi sen beni...
İşte bana bunu baştan söylesen.
Sen de rütbeli seçiliydi, bana istek attın ya lobide. Ben geldiğim anda oyun otomatik rütbesize çekiyor. Hatta sana göstereyim şimdi. Lobi, lobiye dönünce göstereceğim sana onu. Bana bir gaz ver, şunları vurayım kanka. iki versus bir atacağım.
Kanka sana nasıl gaz vereyim biliyor musun?
Ben...
Sen vuralsın. Vurup alırsın.
Ben... <laughs> Çok ikna ediciydi bu arada, bir şey değil mi? Net. Çok aşırı ikna oldum. Şu an her yer dağa taşa şey yapasım var yani harbiden. Şimdi bu adamlar yatıyor olabilir mi peki?
Kanka sana fark eder mi? Vur al onları.
Tamam onları vurup alıyorum. Sonra da üzüleceğim.
Al.
Vurdum. Ananı avradını, o ne? Ee, şu soldaki sabit bakanda A V M olduğuna inanayım mı? Bak sağdaki tarıyor da.
Dedim mi? Beni oraya kilitlemeseydin, beni oraya kilitlemeseydin şu an A V M'm vardı.
Ee, benim A V M de gitti anasını satayım, işin pis yanı. Bak şu K N T bakışı atıyor.
Madem kilitleyeceksin A V M'yi niye koyuyorsun?
Şu K N T bakışı atıyor.
Madem A V M koyacaksın niye kilitliyorsun?
Ee siz çıkacaksınız kanka ama nasıl olacak o iş? Nasıl çıkacak da bunlar?
Bekle şimdi sen rankını incele. Bekle bekle kendini gösterme. Bekle bekle.
E nasıl bayılmadı?
Helal bayılır. Alana bayılır. Sıkıntı yapma.
Hop!
Aldın onu da onu da bildik. Alan ölecek, alan ölecek. Eve gir istiyorsan riske atma. Arabanın arkasına geçti. Sakın. Kanka raşladın aldın onu. Vurdun aldın.
<laughs>
Tamam güzel. Allah başarılı.
İşte bu!
Bakın eksi yemiş miyiz? Dur bakalım.
Barbar mı be? Ya sen var ya adamın dibisin ya. Ulan neler dedim, ne kadar böyle patavatsızlık yaptım. Adam çıldırmadın. <laughs> Kankacığım YouTube dünyasına hoş geldin. İlk kışkırtman hayırlı olsun.
Eksi yiyeceğiz mi? Eksi yiyeceğiz mi? Ona göre tıklayacağım.
Hayır. <laughs> Vallahi rütbesiz. Bak sağ üstte bak. Yemin ederim rütbesiz. Welcome to YouTube Turkey. <laughs> Arkadaşlar ben hayırlı olsun açılışını yaptım. Kanka kızmadın değil mi? Şey dedim mi? Lan bu adamla daha iki gün önce tanıştık. Ne kadar patavatsızsın dedin mi?
Yo yo ben yo yo ben ben samimi olan her zaman samimiyim.
Dedin mi?
Çok samimi olduğun için ben de hiç şey yapmadım. Normalde ben de bu kadar şey bir insan değilim ama
A bir şey değil mi? Sen bana alttan aldıkça ben bir şey oldum böyle. Ne derler ona? Üzüldüm yani. Orada dedim kendimi dünyanın en kötü insanı gibi hissettim yemin ederim. <laughs> Boş boş konuşuyorum falan.
kanka hayır.
Boş boş konuşuyorum falan.
Kanka hayır. Şimdi bir de şey yaptık ya. Dedi ki botları salacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Dedim ki iyi kanka temiz artık çıkar, anladın mı?
Bir şey değil mi? Ben senin rütbesizi fark etmediğini maç içinde anladım. Ben gördün sanıyorum maç girişinde bu arada.
Benim Elgato'dan izliyorum ya ben şeyini. Elgato'dan orada benim kamera var ya solda. Başlayıp başlamadan hiçbir şey görünmüyor.
Evet. Valla dostlar gerçekten hani o kadar bir alttan aldı ki zaten fark etmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum burada olduğun için. Benim adıma da gerçekten Barbar'da bir özür babında arkadaşlar. Şu anda aşağıda linki var kanalın. Orada da bir videomuz olacak.
İyi.
Şimdi çekeceğiz abi. Oraya şimdi çekeceğiz. İlk bana çekelim dedik. Orada ben telafi edeceğim kendi şeyimle ama siz de benden kesinlikle bu videodan sonra çıkışta birer kalp bırakmayı unutmayın. Çok çok teşekkür ederim kanka tekrardan.
Millet şeyi diyor tamam mı? Vural çok iyi bir insan, çok iyi bir insan. Ben dedim bu nasıl oldu amına koyayım? Vural millete iyi bize mi kötü, anladın mı? Ama gerçekten sen harbi on numara insansın kardeşim.
Umarım dostlar izlerken eğlenmişsinizdir. Biraz toksiklik yaptım ama gerçekten keyifli ve eğlenceli bir videoydu. Burada olduğunuz için kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.